Tut şunu. Aranan bu. Hemen şerifini alalım ondan. Şerif alalım ondan. Tut. Malisi var. Vur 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 vur.
seksen geliyor.
Oyna. Oyna oyna. Yürü sağlı. Yürü. Şunu kes lan. Çık. Koş ona, malisi var. Yürü. Şimdi malisi. Durmaz o.
Dört
Des ben de hazır ol. Al desi çık, aldım onkayı.
Aldım.
Dönüşme torlu. Hazır. Kür tut. Bas arkaya.
Aldım.
Bas arkaya. Sana onka tuttum ben. Sana onka tuttum ben. Oyna. Şu arana tut. Arana arana. Dön arana. Sol, tep, sol tarafta arana süperi var. Maalesef güzel dönüş. Aldım onkayı. Oyna. Hazır. Öldü yer hazır. Torlu. Bas kafanı. Bas kafanı, aç burayı. Aç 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 aç. Darman var içinde. Darman var içinde. Evet, tamam çok gitti. Devam et. İçinde çok çok gidiyorum. Yani arkada çok çok gidiyor. Dön dön dön. Devesi var. Ben şeyi, şey, şeyi kapatırım. Şunu ortadan kaldırdım.
Aldım.
Oyna. Şunu oyna bak. Şunda şerif var. Bunda şerifini al ondan. Yürü. Malisi var. Tamam bırak onu, sağla yürü. Sağla yürü. Büyüğüne doğru yürü. Büyüğüne doğru yürü. Yürü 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 yürü. Bırakma. Ön to atmadım toru. Gece on ikini kaldırdım.
Siktimli çubuğu çık.
Gel geri. Gel geri. Gece onu koru. İçinde Darman tut Darman. D B'si var. Oyna. Dön arkanı çok çok gel. Malisi var.
Bir, bir,
seksen altı.
Tamam sıkıntı yok. Gece günü aldesi. Gece günü aldesi aldım patronka. Gece günü desi al. Aldım an. Gece günü köyünü kaldıracağım. Ben kitim. Kitim. Vurmayın lan.
iki, bir.
Tete hoş geldin. Aleykümselam.
Attım tonu çekeriz.
Beni kilitledi ya.
Aldım patronkayı. Toplan.
Hmm.
Hazır. Dön içine. Torlu oyna.
Gece tekrar.
Gece günü hazır.
Kür çevir gece.
Gece günü hazır. Al desi gece günü. Durma burada. İlerle. Kürünü kaldırdım.
Aldım.
Partonkam var. Bıraktım. Gece günü arkasına oyna. Aldım onkayı. Sen kürünü tut. Gece günü bir on kadar.
Gece tekrar.
Hazır gece günü kafasına.
Kür Bir.
Dön. Bas arkana. Bas arkana.
Ben de aldım.
Sen onkan tuttum. Devam et. Gece günü doğru koş. Al desi gece günü.
Aldım.
Al desi gece günü. Aldım onkayı. Yürü. Gece kürü aldım ben.
Bir.
Gece arkasına full oyna.
Gece bir.
Ben geri çeviriyorum bunları.
Aldım.
Sağlı çevirdim. seksen altı bana tutmadı. Ölüyorum. Ölmedim. Aldım okay. Gel yanıma çizere, çizere gel.
Aldım.
Çizere gel. Arkama gel.
Aldım.
Bana hazır. Al desi bana. Bas kafamı. Bas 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 bas.
D B'den çekeriz aldım.
Çok güzelsin. Tut şunu hemen çizerime satar. Kral, kral tut. Devlet var. Arkana tane kaldırdım. Buffer hazır.
Aldım.
Buffer hazır. Bizim buffer hazır. Bizim buffer hazır. Al desi. Vur kafasına. Vur kafasına vur. Vur vur vur. Sonra tut golden magi hazır. Tamam çok güzel. Yürü, aldım okay aldım aldım aldım. Rahat ol rahat ol rahat ol aldım. Şu soldan gelen hazır. En sol bak adak al dön. Süperi var. Atmadım atmadım malisi var. Oyna. Partoka kaldırdım. Des gece kurdun hazır. Gece kurdun al desi. Arkası doğru aç aç burayı. Aç burayı burayı aç burayı aç. Gel geri Gökhan Okası tuttum. Oyna.
Aldım.
Soldan gene aranan magi hazır ol. Tamam bırak.
Kaçır.
Ayrı oynama. Gel geri aşağı gel aldım onkayı. Buffer'ın arkasına dön. Kür tut bas. Şimdi bas tepeye.
Kür
Bas. Atından da kaldırdım. Oyna. Gel soldan aşağı doğru seksen attılar.
seksen aç yedim ben.
Gel bana doğru, bana doğru gel. Bana al, bana al desi, bana al desi aldım onkayı. Bana al desi. Buffer'ın kürünü tuttum. Tut durma. Buffer'ın arkasına dön hazır bas. Kür tut bas.
Kür
Bas. Onkan bende. Aldım onu. Des gece kurdun hazır. üç, iki, bir.
Açılmadı.
Açılmak üzere, açılmak üzere, açılmak üzere. Tepeye koş.
Açıldı.
Aldım, aldım, al desi gece kurdun, al desi gece kurdun, sonra beni çek.
Ben de
Aradayım. Aldım Onka'yı. Oyna buradan. Oyna buradan. Oyna oyna. Dön aşağı doğru. Malisi var. Hazır. Kavan torlu. Bas aşağı. Bas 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 bas. Bas. Kürtüt. Topçu aldım. Ses... Aldım Onka'yı. Aldım Onka'yı. Aldım onu. Aldım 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 aldım. İçine dön. İçine dön. İçine dön. Tut. Malisi var. Attan kaldırdım. Ge gece, gece günü al destek.
Çekilmiyor.
Gece günü al destek. Kürünü kaldırdım. Gece günü pardon kaldım. Beni alırsın. Aldım Onka'yı. Sonra, sonra onu çekersin. Oyna. Gece günü koru. Tepeye hazır ol. Tepeye hazır ol. üç, iki, bir. Kür tut. Dön. Bas. Bas tepeye. Bas bas bas. Çok güzelsin. Oyna şunu kafasını bir koyayım. İçine Monkey Dılaz. Aldım Onka'yı. Tut şunu Monkey Dılaz hazır. Dön. D B S var. Oyna Marisi var. Oyna. Gece kurunu hazır. Gece kurunu aldesi internasyonel. Solda D B S var. Aldım Partonka'yı. Hazır. Torlu. Kür tut. Bas arkana. Bas arkana. Sana Onka almadım. Seni de kaldırdım ben. Kalkma. Aldım Partonka'yı.
sekseni açladım.
Aldım Onka'yı. Oyna. İçine oyna. Buffer'ın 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 üstüne dön. Buffer'ın üstüne dön. Torlu bas. Buffer'ın üstüne dön. Torlu bas. Bas. Kendi kürümü kaldırdım oyna. Sana onka alıyorum. Aldım onkanı. Pardonka kaldırıyorum. Aldım pardonkayı.
Açmadım da.
Atlanı kaldırdım. Üstüme, üstüme, üstüme gel. Üstüme gel. Gece günü onkası tuttum.
seksen yedim ben.
Gece günü aldesi bas üstüne. Çok çok bas üstüne. Aç burayı. Aç aç aç. Aldım onkayı. Aldım onkayı. Soldaki varı kes. Şunu kes. Kazan bir koyayım. Malisi var. Gece kürü alacağım. Gece günü çok zor. Sıkıntı yok. Gece günü tut koş. Lohan onka tuttum. Yürü. Aldım onkayı. Sana kürü aldım. Bıraktım kendime kürü aldım. Beni kıracak. Kürümü aldım. Al kitlerim. Kit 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 kit. Aldım. Çok çekti beni. Arkaya dönün, arkaya dönün, arkaya dönün. Borussia tut malisi var. Oldu. Hemen sağa dön. Torlu. Arkana dön. Çıkışa. Bas. Bas bas bas. Kür tut bas. Bas buraya. Aldım partonkayı. Gece günü aldesi. Gece günü aldesi katından kaldırdım. Yürü. Kendi kürümü kaldırdım. Bıraktım. Sana on kat tutacağım ben. Çekti beni. Sana kürü aldım. Durma.
Kit.
Aşağıdaki de ben sat. Saltır at. Aldım okey.
Aldım. Right.
Gel gel gel. Tepeye gel. Tepeye gel. Durma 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 durma. Durma durma durma. Oğlum bu ne lan böyle? <laughs> Doğan on.
Körledim döndüm.
Hazır. Tut şunu soldakini. Monkey D B S var. Hemen dön sana kür tut bas. Sağına. Bas sağına. Bas. Gece kurunu hazır. Gece kurunu aldesi.
Bunlar bana yolluyor.
Gece kurunu aldesi. Kralın D B'si var. D B'si var. Gece kurunu kürü aldım. Arkamdan gelen hazır. Şunu hazır dön.
Kendi tek kürüm geldi.
Kür tut.
Aldım.
Şu an kitleyim. Kitim kitim. Aldım onkayı. Gece kurunu aldesi. Gece kurunu aldesi. Aldım onkayı. Hemen dön arkana. Dön arkana.
sekseni açtım.
Lafın arkasından dön. Torlu bas.
Kör.
Onkan bende. Durma. Aldım kürünü. Pardon kadar kaldırdım. Oyna. Şu okçu kessene. Şu okçu kes. Hazır. Malisi var. Oyna. Dön sağına. Üstüme al desi. Al desi. Hazır. Bas üstüme. Bas üstüme. Bas. Aldım onkayı. Oyna. Attan da kaldırdım. Gece onka tuttum. Abi bas blink at. Gece gün al desi çık. Kendi kürümü kaldırdım ben.
Kalk çekeyim.
Oyna.
Ben kitim kitim.
Pardon kalıyorum. Aşağı atlayacağım ben.
İşlerindeyim.
Aldım onkayı. Oyna. Gece gün arkası hazır. Torlu bas. Kendi kürümü kaldırdım.
İşlerindeyim.
Alasın alasın. Aldım on alamadım.
Kendi aldım.
Pardon kaldırdım burada. Çekildim yerde. Oyna. Oyna gel aşağı doğru gel gel gel. Hakikaten da kaldırdım.
Gece kurdun arkasına oyna abi. Ayrılma.
Gökhan burada.
Beni alsana ya, desim yok.
Başır on.
Yetişemedim tamam.
Benimle şey D S giriş. D S doğru koş. Koş D S girişine doğru yürü.
Al kürü
Oğlum bu ne kalabalık lan.
Irk var ya.
Hazır ol. Dön. Şundan dön hazır. Malisi var.
Ses gecede.
Sağına dön, sağına dön, sağına torlu bas. Bas kafana.
Kalkan.
Bas kafana. Al bana hazır. Desi al bana. Aldım onkayı. Gece güneşini oyna. Solda bak Ice Bucket var. Solda Ice Bucket. Gücünü kes. Kes, kes şunu.
Kör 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 kör.
Su, suda suda suda. D B S ayaktakiler.
Bendeler.
On tane tuttum. Kürünü de kaldırdım. Yürü. Aldım onkayı. Gece kurduna hazır. Al desi gece kurduna. Alamadım. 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 Alamadım.
Geceye devam.
Kalkan tak, kalkan tak, kalkan tak. Aldım onu, çek beni reis. Aldım.
Koş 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 koş. Arka tane aldım. Şunu kesebilmemiz lazım. Şunu seksen I S'yi kesebilmemiz lazım.
Kör. Asas körledi.
Geliyor.
Koş ona. Bir koşun şuna. Kaçamaz o. Malisi var.
Açıl.
Sonra doğru. Ah.
seksen hesap. Tohum atarsan P K biter lan.
Aldım pardon kayı.
Ah.
Köprüye koş. Direkt köprüye koş.
Bilinkim yok.
Saltanat onkasını alacağım ama ne de uzak. Saltanat.
Bir çek abi.
Koştum sana doğru. Kürümü tuttum.
Oğlum ne çekmesi lan?
Tam gece kurdunu koru. Gece kurdunu şunu, gece kurduna doğru hazır ol gece kurduna. Des gece kurdunda.
Kalkan.
Geldi gibi onka kaldırdım.
Lan.
Kalk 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 kalk. Gece kurdunu zehrini sildim.
Kitim.
Ne gelecek
Top dışı aldım.
Tüm yan.
Kürümü tuttum. Hakan oyun bilse dondu. Attan kaldırdım. Şu Donkey hazır. D B S var. Çok çabuk. Gelen. D B S var. Düşür onu. Kürünü hazır. Aldım malisi var. Pardon'u kaldırdım.
Ben de.
seksen var yukarı. Dikkat. Gece kurdunu adresi git. Gece kurdunu adresi git. Kürünü aldım onun. Oyna. Oyna. Direkt dara gir.
Ben mesela
Dara gir. Dara git. Dara git. Ben biraz geri çevirdim.
ben de
Çok güzel. Parton'u kaldırdım.
Kit yedim.
Buffer'ın arkasına hazır. Tam olduğun yer hazır. Dön bas. Bas.
alamıyorum onu kitle. Bunu aldım.
Sana anka tuttum. Oyna. Al desi çık. Al desi çık. Al desi çık. Aldım okayı. Bot bas.
Aldım.
Aldım ankayı. Yürü. Yürü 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 yürü. Yürü. Şuna dön bas. Şuna dön vur. Marisi var. Oyna.
Kürmüş.
Koştum ben biraz daha. Hazır.
Mesela
Des al bana. D B S var. Kes şunu. Parton'u kaldırdım. Durma.
aldım.
Yürü.
Kitle.
Abi çok kit yiyor ya.
seksen yedi, seksen yedi. Sen seksen yedi yürü. Kürümü aldım. Gece günü aldesi git. Gece günü aldesi git. Tete yonka. Partonka kaldırdım.
beş saniye reis.
Ben çık, ben arkaya döneceğim abi.
Çek beni reis.
Çok güzel.
Çekebilirsin.
Şuna dön hazır Marisi var. Kür tut.
Aldım.
Dön şuna. Süperi var.
Bir top çevirdim.
Dön, al des bana. Aldım okey. Üstündekini oyna. Şunu kes.
Saltan.
Oyna. Akantan'da kaldım. En sağdaki P S hazır. D B S var.
Ice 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 ice.
Aldım.
O zaman al, çık geri aldım okey. Çık geri aldım okey.
Kapının buraya gel, buraya vurursunuz.
Gel. Sana onka.
Aldım topu.
Oyna.
Çek.
Kapının çıkışına hazır. Tut burayı. Tut burayı. Kür tut.
Gittim.
Bas. Bas. Aldım onkayı. Kür kaldı. Dopçu aldım. Dopçu aldım. Atakan'ı kaldırdım. Salta açı geri çık. Z skill yap. Z skill yap. Z skill yap. Atlanı aldım. Yürü. Hazır. Torlu kürüt bas. İçindeyim. Kürüt bas. Aldım onkayı.
Kırmışsın, sıkıntı.
Oyna. Z skill yap. Monkey. D B'si var. Marisi var.
Aldım.
Oyna.
Saldım.
Topçu kaldırdım. Oyna.
Oyna. Hazır sür içeri. Tut şunu. Sistemi çek. Sistemi kes. Sistemi kes. Kes şunu. Kafan torlu bas. Bas oraya bas. Bas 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 bas. Hemen sağdaki dizleri kes. Hemen sağdaki dizleri kes. Bak duvar dibinde dizleri var. Yürü dön bas. Maalesef aldım okayı. Aldım bana bırak bana bırak bana bırak aldım okayı. Bizim buffer arkasından dön torlu. Kür tut bas. Sol tut şunu tut şunu süperi var. Oyna. Dolpş aldım. Oyna.
Çok gidiyor ya.
Atadan kaldırdım. Bir linkin var mı karşıya? Kafasından bir koca misyon doğru hazır. Kürü tut. Bir linkini.
On lazım.
At at bir link. At yesi.
On.
Bas. At yesi gece günü bas. Aldım on kayı. Gece günü kürünü kaldırdım.
Kür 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 kür.
Gece on K. Hemen geri çekil.
Onlar da kör.
Küp, ben küpüm.
Hemen geri çekil. Hemen geri çekil. Geri çekil. Partoka kaldırın. Aldım on kayı Gökhan'a doğru. Yürü gel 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 gel. Gece günü arkasına hazır ol. Gidiş hazır. Kür tut bas. Bas bas şunu kes. Tek kes. Malisi var.
Şu var yine.
Şu seksen altı düşmek lazım. Gel gel aldım on kayı. Gel geri. Aldım on kayı gel. Çık içeri gir içeri gir içeri gir. Durma.
Yedi bakın.
At buraya guard, at buraya guard. Atan kaldırdım. Önden gelen oyna. Malisi var. Tek başımıza oynayacağız. Oyna.
üç saniye.
Var yok.
iki.
Düz oyna, düz oyna, düz oyna. Aldım on kayı. Almadım.
Çek.
Aldım on kayı. Kür tut, torlu bas. Geliyorlar. Bas. Kür on yap. Topçu aldım.
Tamam. Aldım.
Z skill, Z skill, Z skill. Full Z skill oyna. Şu kadın bir koydum oyna. Malisi var. Atlarına kaldırdım. Oyna. Hazır kür tut bas. Onlar vurdu. Bas. Bas aldım on kayı. Bas içindeyim ben. Oyna.
Angel'ınız var mı?
Z skill, Z skill, full Z skill yap. Topçu kaldırdım.
O, o kadar ölmedik Uğur abi.
Oyna. <laughs>
Onlar da onlar da o, on numara Angel'lık.
Çık dışarı. Çık dışarı.
Evet, çok
Çık. Hazır. Çıkışa sola. Dön. Bas. Sonra şunu oyna. Aldım on kayı.
Kürüm geldi şimdi.
Kasa, kasa bir, kasa bir kocaman oyna.
Aa benim okçu burada, benim okçu burada.
Kitim ben. Çift attılar. Gece günü al çık. Gece günü al çık. Gece günü al çık. Topçu aldım.
dokuz yüz altmış dört.
Pardon kaldım. Saltanat için pardon kaldım. Oyna.
Gökhan adamsın Gökhan.
Aleykümselam. Bilef hoş geldin. Arka hazır.
Dört attım oraya.
Z oyna. Z oyna. Z oyna. Full Z aslan kaldı. Enternasyonel arkaya koştu. Arkaya çiftlik atı. Koş. Gece günü hazır. Abi arkaya birlik at. Gece günü al desi. Gece günü al desi.
Attım.
Enternasyonel hazır. Kafasın bir var. Hazır. Koş. Marisi var. D B S var. Çok çabuk. Kes şunu. Kes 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 kes. Kes onu. Kes onu. Sonra Mu'ya dön bir yana Mu'ya. Orta Mu'ya. Par Paroçkanı. Dön Mu'ya. Oyna. Hazır torlu bas kafasına. Bas kafasına. Bas. Aldım o kay seksen az geliyor. Gece onu kürü aldım. Abi ben terse, terse, abi terse gider misin terse?
Bak Mage burada.
Attan kaldırdım.
Linki yok.
Gece onu doğru koş. Koş gece onu doğru. Koş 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 durma.
Birisi çek deyince.
Dön şuna. Buradakiler. D B'si var.
Tamam.
Çek.
Marisi var.
Şimdi
Sapsat ölüyor lan. Sapsat ölüyor. Yürü. Yürü gel yürü gel yürü gel. Gel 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 gel.
aşağıda
Akantanı da kaldırdım.
aldım.
Gel benimle.
At.
Gel benimle. Gel benimle. Abi şuraya koş. Buffer.
Bende var.
Aldım Patonkayı.
Ejderha dikkat.
Gece kuna kür aldım.
Şurada.
Aa secele mi bitiyor? Benim dört dakika var.
Ben de
Sana onka uzattım.
aldım.
Gel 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 durma durma. Dön şuna. Malisi var.
Guard attım.
Des, des bende.
Aldım.
Gece günü al des çık. Bir de bana. Al des çık. Aktan tane kaldırdım. Kalma. Kalma. Dön şimdi dön şuna.
Çevir çevir.
Dön şuna. D B S var. Oyna. Bırakma malisi var. Oyna. Dur şunu. Süperi var.
Adam yandan kırıyor.
Gece kit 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 kit.
Gene kit.
Bana hazır. Al desi bana. Al desi bana.
Gene kit.
Kralı kes. D B S var. Sağ tarafta koş. Malisi var. Buff'ın üstündekine doğru dön. En soldakine koş. En soldakine koş. Buff'ını sildim. Şunun deskenti yok. Dön sola. D B S var. Luanşok önünde D B S var. Oyna. Bırakma. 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 Dön şuna. Muyu'ya. Malisi var.
Sağda bak seksen bak.
Sikrimle, sikrimle, sikrimle vur vur vur.
Gece, gece kurunu al desi. Gece kurunu al desi. Arkada. Kavas doğru oyna.
Küpem.
Aldım Patonkayı. Tetanın kürünü alacağım. Uzakta kaldı. seksen altı yedi.
Seksen yedi.
Kaldırırım senin de kürünü. Soldan geliyor. Dikkat et. Çık oradan. Partikül, partikül şey seksen Ice'lı.
Des çektim.
Şunu oyna. Siz bunu oyna. Malisi var. İçine internasyonel kes. Internasyonel oyna. D B S var. Kendi kürümü kaldıracağım. Bıraktım gece kuruna kür aldım.
Dedim.
Devam et. Oyna. Oyna. Arkamdakine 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 oyna. Tut ocak muyu. Al bandesi vur kafama. Bas kafama.
T T T.
Bas. Al elim düştü. Aldım on K'ya gece günü üstüne oyna. Gece günü kürünü kaldırdım. Oyna.
Guard attım.
Gece on K deniyorum. Aldım on K'sını. Kapat. Parti yok.
Bakan patladı.
Hazır kafan torlu bas. Kür tut. Bas üstüne. Sol tut. Donkey tut. İçinde donkey var. Kör oldum. Aldım patron kayı. O da düştü. Atlarını kaldırdım. Tut Mu'yu. En sağdan Mu'ya koş.
Bunlar da kör.
En sağdan Mu'ya doğru koş. Koş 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 koş. Gece günü on K'sı ben de aldım aldım aldım. Yürü.
Körledim bir de.
Yürü. Hazır sağ tarafın torlu. Sür sür. Atma. Şu, al bandesi. Magen D B'si var. Mage'nin malisi var. Geç Mage'yi. Oyna vur Mage'yi. Dön Mu'ya. Mu'ya dön. Mu'yu nerede? Aa solda. Tut. Tut kafasını bir koydum. Koş. Mu'yu kes. Aldım. Alacağım on K'yı. Sen vur. Aldım on K'yı.
Önde.
Dön şimdi Donkey'e. Dön Donkey'e. Oyna.
Tamam, SAYGI gitti. Diğerlerine vur hadi.
Nerede, nerede siz oğlum?
Oo.
Gel geri.
Hadi.
Gel geri.
Ee,
Arkadalar.
Söyleyebilirim yani. <laughs> Vur vur malisi var. Gel bakayım ben de. Al bana desi oyna önüme doğru. Şunu kes. Yeni T P oldu. Hayırlı uğurlu olsun de ona. Attan kaldırdım.
Angel.
Şunu bak A F K, şu A F K şunu kes. seksen dedim.
seksen bak.
seksen seksen S'liyim.
Saygı.
Pot çevir, pot çevir. Ortada birleş. Aldım.
Şunu oyna. Kazım bir koydum. Gece gün aldesi git. Gece gün aldesi git. Kanca karşıma hoş geldin. Sağ olasın. Akşam sporumuzu yapıyoruz ya.
Gelecek oldum tek.
Yaklaş.